Adak adamak doğru değildir. Bunun iki sebebi var. Birincisi, kişi zorunlu olmadığı halde kendisine bir mükellefiyet yükler. Hiç gereği yokken bir borcun altına girmenin anlamı yoktur. Üstelik adağını yerine getirmezse bu defa günaha girer. Durduk yere kendini zarar olacak bir durumun içine girmek akıllı birinin yapacağı iş değildir. İkincisi ve daha tehlikeli olanı ise bir şartı bağlı adak. Sanki Allah'la pazarlık yapmak gibidir. İstediğin bir şeyin olması ya da istemediği bir şeyin olmaması halinde Allah'a ibadet etmek, teklif etmek gerçekten güzel bir davranış değil. Hadisten öğreniyoruz ki adağın gerçekleşecek olaylar için hiçbir faydası yok. Allah bir şeyin olmasını takdir ettiyse o kesinlikle olacaktır. Ya da tam tersi, Allah bir şeyin olmamasını takdir ettiyse o kesinlikle olmayacaktır.